İlk söz Suruç Ovası'nın sulanmasıyla ilgili olarak söz isteminde bulunan Şanlıurfa Milletvekili Sayın Mehmet Yalçınkaya'ya aittir. Buyurun Sayın Yalçınkaya. Süre beş dakika.
Sayın milletvekilleri, değerli başkanım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başkanımızın bize lütfettiği bu gündem dışıyla ilgili kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Suruç Ovası'nın sulanmasıyla ilgili gündem dışı söz almış bulunuyorum ve mecliste gelirken gözüme Enerji Bakanımız da burada ilişti. Önce Suruç'u size anlatmak lazım. Suruç, Urfa'mızın çok şirin bir ilçesi. Fakat bunun yanında çok önemli özellikleri olan, çok kabiliyetli insanların, çok büyük müteşebbislerin de bulunduğu bir ilçemiz. Şimdi Antep nasıl bir Japonya mucizesi yarattıysa, Maraş nasıl bir Alman mucizesi yarattıysa, Denizli nasıl bir İsrail mucizesi yarattıysa, işte Urfa'da, Urfa'da mucize yapmaya muhtedir, Urfa'da mucize yaratmaya hazır en önemli ilçe Suruç ilçemizdir. Ancak GAP projesi dediğimiz olaya bağlı olarak Suruç çok büyük yerde olması gerekirken, çok önemli yatırımlar yapması gerekirken maalesef bugün Suruç özlediğimiz ve düşündüğümüz yerde değildir. Suruç'un yedi bin yıllık tarihi ve bir milyon dönüm sulanacak alanı vardır. Fakat Atatürk Barajı'nın gerisinde otuz milyar metreküp ve Urfa tünelleri hazır olduğu halde maalesef Suruç kaderine terk edilmiş ve Suruç susuzluktan hem insanı susuz, hem ovası susuz, hem orada bütün yaşayan herkes susuz durmaktadır. Ve burada meclisin genel kuruluna göstermek istiyorum. Kriz kapıda kaptı, para yok, kapa paydos. Bundan nasibini alan Suruç maalesef geçmişte altmış bin nüfuslu olan ilçe bugün otuz bine otuz bin seviyelerine düşmüştür. Ve çok büyük bir göç hareketiyle karşı karşıyadır. Suruç açlığa, yokluğa, sefalete sürüklenmiştir. Yani burada çok büyük müteşebbis, çok büyük iş yapacak insanlar olmasına rağmen maalesef Suyun oraya akıtılmaması, projenin akim kalması ve bütün bunlara bağlı olarak içeride çok büyük göçler ve Suruç'un maalesef köy haline dönüşmesiyle karşı karşıya kalmıştır. Bugün Suruç Belediyesi, Suruç Belediyesi bir faiz kıskacı altına alınmış ve oraya şehircilik hizmetleri götürülememektedir. Barajdan vereceğimiz suyu veremediğimiz için maalesef bugün Suruç çöl haline gelmiştir. Şimdi, şimdi Enerji Bakanı veya Enerji Bakanı adına burada cevap verecek olan Sayın Bakanımız şunu diyebilir. Biz Suruç'la ilgili proje çalışmaları başlatıyoruz. dört, üç yıldır ben meclisteyim. Burada Suruç'la ilgili Enerji Bakanlığı'ndan gönderilen ve sonunda dış kredi teminiyle ihale edilecektir diyor. Dış kredi dört yıldır bulunamadı. Bu hükümet kaldığı sürece kırk yılda kalsa Suruç susuz kalmaya mahkum ve oradaki insanlar oradan göçmeye mahkum olacaklardır. Bu sebeple, bu sebeple Enerji Bakanı eğer ciddiyetle işin üzerine eğilirse, Başbakan bu sözlerimize kulak verirse, yanı başımızda Birecik Barajı var. dört milyar yatırımlık bir baraj ve bu yap işlet devret modeliyle yapıldı. Enerji fiyatları dünyada beş sent, oradaki enerji fiyatı on sekiz sent. Biz Suruç'un müteşebbisi Suruç'u sulamaya hazırdır. Fakat Suruç'un müteşebbisine gel kardeşim sen bu suyu bu ovaya akıt. Hem ilçeni kurtar, hem kendini kurtar, hem de Suruç'u yeniden ayağa kaldır diyebilecek bir iktidar olsa Suruç çok yakın bir zamanda sulanabilir. Çünkü bu projenin değeri üç yüz üç yüz elli milyon dolardır. üç yüz elli milyon doları Suruç'taki iş adamları bir araya getirip bunu verebilirler. Bir metreküp suyun bir fiyatını koyarsınız, hazine garantisini verirsiniz ve Suruç sulandığı zaman hem Suruçlu oradan çok büyük paralar kazanacak, hem Suruç sulanacak, hem oradaki insanlar kurtulacak ve özlediğimiz Suruç, özlediğimiz Suruçlu, büyük fabrikaların, büyük yatırımların olduğu bir Suruç'u o zaman göreceğiz. Ama, ama bugün Suruç hasat yaptı. Hasadın sonunda beş kilo arpa veriyor. Ben toparlıyorum.
Bir dakika içinde toparlayın efendim. Buyurun.
Bir litre mazot almaktadır. Bu, bu üretim politikasıyla, bu fiyat politikasıyla Urfa'nın da GAP'ın da bitmesi mümkün değildir. Değerli arkadaşlar, geçen hafta burada bir konuşmacımız belirtti.
Yılda beş yüz milyon dolar vererek GAP projesini yetmiş iki yılda tamamlayacağız. GAP projesi Türkiye'nin kurtuluşudur. Türkiye'nin yeniden şaha kalkmasıdır. beş yüz milyon dolara bu projeyi bitiremeyiz. Suları barajların gerisinde hapsederek Urfa ovalarını, Suruç ovalarını, Viranşehir ovalarını susuz bırakamayız. Bu sebeple bu proje her şeyden çok daha önemlidir ve meclis bunu özel bir gündemde ele almalıdır. Yani bu şekilde, bu şekilde ve bu hızla bu bölgeye baktığımız zaman anarşi ve terörün hortlaması yine yakındır. Anarşi ve terörün hortlamasını istemiyorsak, bölge insanın yeniden ayağa kalkmasını istiyorsak mutlaka buraya gerekli ödeneği bulmamız lazım.
Teşekkür ederiz Sayın Yalçınkaya.